Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Çin ve Japonya'nın futbol anlamında son yıllardaki performanslarına bakıldığında belirgin bir gelişim gözlenmekte. Çin, özellikle defans anlamında bir takım olma yolunda hızlı adımlarla ilerlerken, Japonya'nın baskın oyun anlayışı ve hızlı oyuncuların meydana getirdiği dinamik oyun yapısı dikkat çekmekte. Bu faktörler ışığında karşılaşmanın bol gole sahne olabileceğini öngörebiliriz. Ayrıca Japonya'nın kuvvetli ve düzenli oyun yapısıyla bir adım önde olduğu söylenebilir. Ancak futbolun bilinmeyenlerine dair sürprizlere de her zaman açık olmak gerekir. Günün sonunda performanslar ve stratejiler belirleyici olacaktır. Tahmin 2.5 üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.